Motherfucker ready to freestyle. Why do you crying? Did you forget your microphone at WC? Easy. Sometimes I forget my shit at WC. So your job is still ugly. Your job just about TV. You think just get money, only fucking money. Maybe you can gonna do that. Sell your mommy shit. Always everything in fucking money. Adamın içinde olacak. Adam satmayacak. Var bazı duygular parayla satın alınamayacak. Kardeşlerime paha biçemem. Bana laf atmaya kalkma. Oyumun sıfatını her türlü sikerim. Yoktan var oldum. Ergeç sona giderim. Sizin gibi gebermem. Son nefesimde bir Allah derim. Gedoya atma, varoşları ben bilirim. Sizin gibi her gün viski değil köpek öldüren içerim. That's right. So suck my dick. I got limit. I know man. You gonna love it. Shorty you learn real. Keep it real. I come back for all motherfucker. Fuck it.
Kin ve nefret al sana bazuka, sözler vurur. Bam bam suratına bazukanın laneti, al sana MC mezarını kaz. Geliyor şimdi. Kin ve nefret al sana bazuka, sözler vurur. Bam bam suratına bazukanın laneti, al sana MC mezarını kaz. Geliyor şimdi.
Sen acemisin. Mapus kaidasından hiç haberin yok. Bu usuldendir. Başkasının gölgesine de sığınma, sonra seriğini şaşırtırım durudur.